Selam dostlarım. Yeni bir videoyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar bugün bittorrent ve holo coin ile alakalı biraz konuşacağız. Birkaç bilgi vermek istiyorum size. Ee, şimdi konuya şöyle girelim. Tabii ki kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu şöyle gözünüzü biraz aşağı kaydırdığınızda sağ altta abone ol sekmesi var. Üstüne gelip abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz videoyu da beğenmeyi unutmayın dostlar. Ee, konuya girmeden önce yoğun şekilde işlem yaptığım borsayı soruyorsunuz. Arkadaşlar dünyanın bir numarasında işlem yapıyorum. Ee, videonun açıklama kısmında bunu da paylaşıyorum. Oradan kaydınızı oluşturabilir. Ee, indirimlerden, komisyon indirimlerden faydalanabilirsiniz. Türk, Türk kripto para borsalarında kaldıraçlı işlemler yok dostlar. Bizim işlem yaptığımız sitede var. Dediğim gibi linkten kayıt olursanız komisyon indirimlerinden de faydalanıyorsunuz. Ayrıca e, binlerce coin var. Türk kripto para borsalarındaki gibi beş on coin yok. E, tercih ederseniz e, açıklama kısmına bakarsınız. Yavaş yavaş BitTorrent'e geçelim. Şimdi arkadaşlar e, Bitcoin'in demiş olduğum gibi yatay seyrine bağlı olarak bunların artıp ya da azalacağı konusuna e, değinmiştim. Dünkü canlı yayınımıza da yoğun bir şekilde katılım oldu. Hepinize teşekkür ediyorum. O yüzden arkadaşlar diyorum ki kanala abone olup bildirimleri açmanız önemli. Çünkü bildirimleri açtığınızda canlı yayına geçtiğinde size bildirim geliyor. Bu şekilde de e, sohbetlerimize katılabiliyorsunuz. Şimdi Bitcoin yatay seyre geçtiği için arkadaşlar altcoin'lerde de bir hareketlenme oldu. Ama e, altcoin'lerdeki hareketlenmeye Bitcoin biraz e, etki oldu. Ama BitTorrent'te altcoin'lerin biraz gerisinde kaldı. Artma anlamında biraz geriden geliyor şu anda. Neden geriden geliyor onu ben de anlayabilmiş değilim. Bitcoin dominansında hafif bir artma var. Bitcoin'in toparlanması altcoin'lerin ezilmesini de önledi bu sayede. İyi oldu çünkü altcoin'lerin bunlara ihtiyacı vardı. Şöyle beş dakikalık muma baktığımızda şurada arkadaşlar sabah saatlerinde bir artma söz konusu oldu. Ondan sonra da bir toparlanma içerisine girdi altcoin'ler. Ama bittorrent bundan e, çok faydalanamadı. Neden bilmiyorum. Şu anda yatırım yatırımcı çekebilmiş değil. Ama uzun vadede tabii ki yatırımcısını sevindirecektir. Hacminde gördüğünüz gibi arkadaşlar inanılmaz bir artış var. yüzde seksen beş, neredeyse hacminde yüzde yüze yakın bir artış var. yüzde seksen beşlik bir artış mevcut BitTorrent'te. BitTorrent arkadaşlar Tron ağında biliyorsunuz. Tron ağında da herhalde yeni, yakın zamanda bir güncelleme olacak. O yüzden e, bu coinlerde bir artma mevcut olabilir. Beklemede kalın yatırımlarınızı arkadaşlar, her zaman söylüyorum. Bunlar sizin mal varlığınız. Zararına bozmuyorsunuz. Bekleyeceksiniz.
Çünkü yatırımlarınızı arkadaşlar sahip çıkarsanız değerlendiğinde satmanız daha mantıklı. Zararına satış yaparsanız hiçbir zaman e, bu işten para kazanamazsınız. O yüzden yatırımlarınız uzun vadede olsa da beklemek zorundasınız. Hiçbir şeyi arkadaşlar alıp zararına satmak mantıklı değil. Dediğim gibi beklemek gerekiyorsa bekleyeceksiniz, çok para ihtiyacınız yoksa. Bugün gün içerisinde en düşük sıfır elli sent seviyelerini gördü arkadaşlar kuruş olarak. Ee, en yükseği de sıfır elli dokuzu gördü. Şu anda yüzde bir nokta altmış birlik bir artış mevcut. Evet, piyasanın biraz gerisinde kaldı. Ama ben tabii ki toparlanacağını düşünüyorum BitTorrent'in. BitTorrent dediğim gibi arkadaşlar Tron ağında olması dolayısıyla bir güncelleme gelirse e, güzel bir yükselme ben de bekliyorum. Piyasa değerinde de yüzde bir nokta altmış birlik bir artış mevcut. Grafiğin, grafiği de gayet olumlu, yatay seyrediyor. Bitcoin hiçbir şekilde yani yatay seyrini devam ettirdiği sürece altcoin'lerde ve BitTorrent'te artma devam edecek dostlar. Şimdi yavaş yavaş Holo'ya geçeyim. Holo'da gördüğünüz gibi arkadaşlar o da bir toparlanma içerisinde. Şöyle beş dakikalık grafiğini açtım. Aynı şekilde sabah saatlerinde Bitcoin'in artmasıyla yatay seyre geçmesiyle Holocoin'de de bir artma mevcut. E, BitTorrent'in şu anda e, ilerisinde duruyor artma anlamında iki nokta yetmiş olarak, yüzde iki nokta yetmiş olarak bir artma mevcut. Holo'da Ethereum ağında ama arkadaşlar dikkat ediyor musunuz bilmiyorum. Holocoin, e, BitTorrent ve WinWink diye geçiyor e, ismi. E, bu üç coin birbiriyle doğru orantılı artıyor ya da iniyor. Dikkat edin. Ben çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Bu üç coin ardı ardına birbiriyle e, doğru orantılı şekilde hem artma hem düşme mevcut. Şöyle söyleyeyim, bakın yüzde seksen küsürlük bir artma mevcuttu hacminde BitTorrent'in. E, Holocoin'in de yüzde yetmiş sekizlik bir artması mevcut. Piyasa değeri tabii ki doğru orantılı artmış. E, bugün günün en düşüğünü sıfır nokta seksen yedi olarak Holo görmüş. Günün en yükseği de sıfır nokta on bir olarak e, görmüş. Şimdi Ethereum'un yeni A T H yapmasından sonra arkadaşlar, yeni bir e, rekor kırmasından sonra Ethereum'un neden ağındaki Holo çok etkilenmedi onu ben de anlayabilmiş değilim. E, herhalde arkadaşlar suni bir yükselme Ethereum'da. Ethereum e, yatırımlarınız varsa dikkatli olun. A T H'den sonra bir gerilme çek-, geri çekilme olabilir. O yüzden e, hani söylediklerim yatırım tavsiyesi değil ama e, söylediklerimi değerlendirmeniz sizin açınızdan olumlu olur. Çünkü e, arkadaşlar bir coin'e yatırım yaparken hangi ağda, hangi e, blockchain ağında duruyor, Onu öğrenmeniz önemli. Yatırmış olduğunuz, yani yatırımlarınıza e, bağlı olarak coinlerdeki e, artış ya da iniş hem bağlı bulunduğu ağ hem de arkadaşlar piyasadaki toplam arzına bağlı. İşte şu şekilde gördüğünüz gibi toplam arzı burada, piyasadaki dolaşan arz da burada. Toplam arzının neredeyse tamamı piyasada şu anda kullanılıyor Holo'nun. O yüzden arkadaşlar işlem yaparken toplam arza, Bitcoin dominansına, e, sıralamada kaçıncı olduğuna ve hacmine her zaman dikkat edelim. E, bunlar önemli faktörler, yatırımlarınızda e, çok çok e, önemli yer ediniyor. E, o şekilde işlem yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada arkadaşlar dün bir Tether videosu attım. Tether'i bilmeyen dostlar, bakın Tether'i bilmeyen dostlar, eğer, eğer ki kripto para borsasında varsanız, kripto para borsasında e, işlem yapıyorsanız Tether coin'ini kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Çünkü Tether'le yapmış olduğunuz işlemler, bakın Holo'yu Tether'le alabilirsiniz arkadaşlar. BitTorrent'i de Holo'yla alabilirsiniz. O yüzden e, Tether'le e, işlem yapmanız çok çok önemli dostlar. Tether'in ne olduğunu bilin. Tether'e bir kripto para olarak, bir coin olarak bakmayın. Rica ediyorum sizden. O videoyu izlemeniz gerekiyor. Yani kanalıma bu videoyu tamamladıktan sonra arkadaşlar geçin o Tether videosunu izleyin. Bakın inanın hayatınızdaki e, belki izleyebileceğiniz en önemli videolardan biri olabilir. O yüzden hayatınıza kripto para e, borsasında yön verebilmek için Tether videosunu izlemeniz gerekiyor. Bakın önemli diyorum. Ben hiçbir videomda bunu böyle hani ballandırarak söylemem ama o Tether videosunu izlemeniz lazım ki e, kripto para borsasındaki e, döviz olayını öğrenebilin. E, hani piyasadaki dolar, euroyu alıp satıyorsunuz ya, Tether de buna bağlı olarak e, çıkartılan bir coin, e, kripto para. Ama dediğim gibi kripto para veya coin olarak kesinlikle ve kesinlikle Tether'i görmeyin. Tether'in ne olduğunu öncelikle bir öğrenin. Ona göre işlemlerinizi yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ekranın sağ altına baktık değil mi? Abone ol kısmı var. Çıkarken arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin lütfen. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.